Haftada bir kez ayaklarımı çok özel bir karışımla dolu bu torbaya koyuyorum. Bu videoda içinde tam olarak ne olduğunu ve size ne gibi faydalar sağlayabileceğini göstereceğim. Bunun için aşağıdaki gibi dondurucu poşetlerine ihtiyacınız olacak. Ayaklarınızı rahatça koyabileceğiniz kadar büyük olmalılar. Tıpkı benimkinde gördüğünüz gibi. Şimdi, lütfen her bir ayağınızı bu torbalardan birine tam olarak oturduğundan emin olarak koyun. Ancak bunu yapmadan önce özel karışımımızı karıştırmamız gerekiyor. Çünkü bu adım için iki farklı malzemeye ihtiyacınız olacak. Küçük bir kap alın ve ilk adım olarak içine biraz elma sirkesi dökün. Şimdi 100 mililitre elma sirkesine ihtiyacımız var. Bunun ayaklarınız için muazzam faydaları olduğunu yakında göreceksiniz. Elma sirkesine ek olarak suya da ihtiyacımız var. Şimdi bundan 400 mililitre kullanmalısınız. Bunu da içine dökün ve iyice karıştırın. Bunu yaptıktan sonra ayaklarınıza geri dönebilirsiniz. Şimdi bu karışımdan biraz torbalara dökmelisiniz. Torbaların aslında çok özel bir avantajı var. Birazdan bundan bahsedeceğim. Her iki karışımı da buraya döktükten sonra, ayaklarınızın tamamının karışıma batırıldığından emin olduktan sonra, torbaları arkadan hafifçe kapatıp, bu ayak banyosunda yaklaşık 20 ila 30 dakika kalmalısınız. Bunun avantajı, büyük bir ayak leğenine ihtiyaç duymamanız ve bu nedenle aynı karışım oranını elde etmek için çok daha az elma sirkesi kullanabilmenizdir. Çünkü elma sirkesinin ayaklarınız için inanılmaz faydaları vardır. Ayak kokusuna iyi gelebilir, ancak örneğin nasırlarınızı çok daha yumuşak hale getirerek daha kolay çıkarmanızı sağlayabilir. Siğilleri bile elma sirkesiyle giderebilirsiniz. Bunun için bu işlemi düzenli olarak tekrarlamanız yeterli. Süre dolduktan sonra ayaklarınızı torbadan çıkarın, duşta biraz durulayın ve zamanla çok daha yumuşak olduklarını ve nasır veya ayak kokusuyla çok daha az sorun yaşadığınızı fark edeceksiniz. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyoruz.